Öncelikle hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün biraz daha sizinle böyle eğlenceli konulardan konuşalım istiyorum. Metaverse nedir, ne değildir? Biraz bunlardan bahsedelim. Öncelikle kendimden bahsedeceğim. Ben Ali Sinan, endüstriyel tasarımcıyım. 4 senedir Tekyaz'da çalışıyorum. Aynı zamanda TOBB Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak ders veriyorum. Bilgisayar destekli tasarım derslerini veriyorum endüstriyel tasarım bölümünde. Ve bugün sizlere Metaverse ne değildir ilk önce söylemek istiyorum. Çünkü bu belki de herkesin kafasında bir Metaverse diye bir kavram var ama bunun ne olduğuyla ilgili değil de biraz ne olmadığını size söyleyeyim. Google'a Metaverse yazdığınız zaman bu tip sonuçlar çıkıyor. Bunlar gerçekten beni özellikle çok tedirgin ediyor. Çünkü Metaverse burada gördüğünüz kelimelerden aslında hiçbiri değil. Metaverse bir arsa alma şansı yaratan size bir şey değil sevgili meslektaşlarım. İlk önce size bunu söylemek istiyorum. Bunların olmadığını ve öğrencilerinizi bu tip konularda lütfen dikkatli olmalarınızı söylemenizi istiyorum. Çok çeşitli projeler çıkıyor bu işte Metaverse arsa şeyiyle beraber. Bu da mesela şu gördüğünüz sitede onlardan birisi. Dünyanın ikizini yaptığını söylüyorlar ve bu bildiğiniz dünyanın içerisindeki gerçek arsaları insanlara satıp sonrasında bunların daha pahalıya satılabilmesi şeyiyle, mottosuyla gidiyorlar. Bu tip şeylere lütfen sakın dikkatli olun, iyi inceleyin. Öğrencilerinizin de bunlara çok şey göstermemesini sağlamaya çalışın. Bunlardan bahsedelim. Peki, Metaverse bu değil diye başladık. Peki Metaverse dediğimiz şey aslında ne? Metaverse aslında pek çoğunuz için şey diye düşünüyorsunuzdur. Ya bu işte oyunlar gibi bir şeyler bunlar, bizim gördüğümüz şeyler aslında bizim eskiden oynadığımız veya hala oynadığımız oyunlara benziyor. Evet, aslında bu oyunlara çok benziyor geçmişte oynanan, şu anda var olan. Sadece nasıl bir farkı var? Eskiden bu oyunları oynamak için işte çok özel ekran kartlarına ihtiyacımız vardı, özel bilgisayarlara ihtiyacımız vardı veya işte oyunları satın almamız, onların içine işte kurulum yapmamız vesaire vesaire gerekiyordu ama şu anda öyle bir noktadayız ki teknolojiler birleşti, gelişti ve birleştiler. Zaten bugün sunumlarda da hep bahsedildi işte bulut teknolojileri, ondan sonra ve işte artık başkalarının bilgisayarlarını kullanarak, kendi bilgisayarına ihtiyacımız yok, bir tabletten çok üst düzey SolidWorks gibi bir uygulamayı çalıştırabiliyoruz. Bunların hepsinin ne sayesinde? İşte bu teknolojilerin birleşmesi sayesinde. Metaverse dediğimiz kavram da aslında bu işte arttırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik teknolojilerinin ve blockchain teknolojilerinin, bu NFT ve blockchain teknolojilerinin bulut ortamında var olabilmesiyle aslında ortaya çıkıyor ve bunlara her an ulaşabilmemiz 4G, 5G internetlerle artık cep telefonundan bu uygulamaya ulaşabilmemizi de aslında bize getiriyor. Peki nasıl örnekleri var bunun? Hemen biraz onlardan bahsedelim. Bu Metaverse dediğimiz zaman bu bahsettiğim aslında birkaç tane oyun var şu anda şeyde bulunan, internette hemen ulaşabileceğiniz birkaç tane oyun var. İşte Decentraland, Sandbox gibi mesela oyunlar var. Bunlar size kapalı birer alan sunuyor. Daha önceden tasarlanmış alanlar ve bunların içerisine girip kendiniz, firmanız için veya kendiniz için belirli bölgeler satın alabiliyorsunuz. Çünkü bunlar sınırlı oyunlar, belirli bir evrenleri var. O evrenin içerisinde belirli yerler satın alabiliyorsunuz. Ama artık bu fiyatlar o kadar böyle şey hale geldi ki işte burada mesela Prager Mates diye bir firmayı görüyorsunuz. Bu firmanın satın aldığı yer 35 bin dolarmış. Bu firmanın satın aldığı accounting firması bu ve 35 bin dolara böyle bir yer alıp şeye geçmiş. Bunun gibi işte JP Morgan'ın satın aldığı işte alanlar var. Samsung gene böyle bir yerde işte alan almış, orada kendi showroom'unu kurmuş vesaire. Bunlar statik evrenler arkadaşlar. Yani buradaki şeyimiz bu. Bu statik evrenlerin özellikleri hepsi kripto cüzdanlarla işte bu yerleri size satıyor. Bu yerleri alabiliyorsunuz vesaire. Bunların sınırlı dünyaları var. Biraz erken giren kazanır psikolojisi var burada. Bu işte beni biraz tedirgin ediyor ve Decentraland'de en ucuz alan şu anda 11 bin dolardan başlıyor. Bu neden beni tedirgin ediyor? Bunun en büyük örneği aslında Second Life diye belki sizlerin de daha önceden hatırlayacağınız bir oyun vardı. 2003'te çıkmış olan. Bu 2003'te çıkmış olan oyun da gerçek dünyanın bir paraleli, ikinci bir işte hayat olarak bize sunulmuştu. Ve o zaman da bu oyun çok popüler olmuştu birdenbire ve işte gene böyle satılık alanları vardı bu oyunun ve bir sürü firma bu oyuna yatırım yapmıştı. İşte IBM'den Toyota'ya, işte bu gördüğünüz sadece bazı seçtiğim firmalardı benim gördüğüm. Ve sonra ne oldu? Bu oyun birdenbire popülerliğini kaybetti ve bütün şeyler kayboldu. Bu alanlara yatırım yapanlar da kalmış oldu. Peki aslında Metaverse dediğimiz şey neden sınırlı bir alandan bahsediyoruz? Bunu ben çok anlayamıyorum. Aslında burada sınırlı bir alan olmaması lazım. Sanal dünyadayız sonuçta. Sınırsız bir evren olmalı ki öyle olmaya devam ediyor. Sunumun devamında size biraz daha anlatacağım.
Burada oyunlardan bahsettik hep. Oyunlar içerisinde belki hani sizler oynamışsınızdır bilmiyorum ama büyük ihtimal çocuklarınız veya yeğenleriniz büyük ihtimal oynamıştır. Fortnite diye bir oyun. Fortnite oyunu bildiğimiz eski böyle işte Counter Strike gibi işte insanların birbirine, takımların birbirine karşı savaştığı bir savaş oyunu aslında. Ama bu oyun birdenbire bir özelleşmeye başlamış ve özelleşirken oyun içinde farklı etkinlikler yapmaya başlamışlar bu oyun içerisinde. Ve böyle konserler düzenlenmeye başlamış. Silahlar <laughs> kenara bırakılmış. Farklı odalara, farklı şeylere girdiğimiz zaman, dünyalara girdiğimiz zaman bu oyunun içerisinde böyle konserlere katılabiliyorsunuz. Bu konserler sadece böyle yani DJ veya şey konserleri değil, Travis Scott gibi işte çok ünlü selebritilerin konserleri buralarda ve özel deneyimlerle beraber sunulmaya başlamış. Normal bir konserde değil mi? Bir kalabalığın arkasından izliyorsunuz, işte kameralar şeyi çekmeye çalışıyor, sahneyi çekmeye çalışıyor vesaire. Hep böyle rahatsız edici bir sürü şey var. Burada ise tamamen apayrı işte Travis Scott'un etrafında uçabildiğiniz, <laughs> ondan sonra onun böyle çok yakınına girip bütün şeyi inceleyebildiğiniz veya çok farklı deneyimlerle konseri deneyimleyebilmenizi sağlayan yepyeni konser etkinlikleri çıkmaya başladı. Bunlardan bir tanesi de Ariana Grande. 2021'de de Ariana Grande bir konser verdi. Bu gene Fortnite oyunun içerisinde. Yani direkt oyun içerisinde sadece oyunu olanlar ve işte oyunu bilgisayarına yüklemiş olanlar girebildi bu konsere. 2022'deki konseri ben de çok heyecanla bekliyorum. Orada yani çünkü bence çok ayrı bir deneyim. Normal bir konserde yaşayamayacağınız şeyleri aslında size yaşatma ihtimali var. O yüzden çok eğlenceli, çok keyifli. Bunun haricinde bu oyunun içerisinde böyle sosyal ortamlar da gelişmeye başlamış. Arkadaşlarınızla beraber girip bir dünyanın içerisinde keşifte bulunabiliyorsunuz. O dünyayı tasarlayan birisi size işte keşif deneyimini sunuyor. Yeni bir dünyayı keşfetme deneyimi. Tamamen savaştan böyle uzaklaşmaya başlıyor. Yani Metaverse bir oyun dediğimiz zaman evet aslında burada da Fortnite'da gerçekten bu Metaverse'e en yakın olan şeylerden bir tanesi. Peki buradan Fortnite'tan şeye gidelim. Bu Fortnite'ın yapımcısı kim? Epic Games diye bir firma. Bu Epic Games bir oyun üretici firması. Aynı zamanda bu Epic Games'i daha önce eğer duymadıysanız zaten bunu tekrar tekrar size söyleyeceğim. Gerçekten takip edilmesi gereken firmalardan bir tanesi Epic Games. Aynı zamanda Unreal Engine diye bir oyun motoru var. Yani duymuş olabilirsiniz, görmüş olabilirsiniz. Çok farklı uygulamalar geliştiriyor bu Unreal Engine. Bunlardan birisi de MetaHuman diye bir uygulama. Bu aşağıda gördüğünüz web sitesinden giriş yapabiliyorsunuz. Bence bu etkinlik sonrasında kesin bu siteye girip kendinize birer MetaHuman oluşturun. Çok etkileneceğinize eminim.
kendiniz birebir çok aşırı gerçekçi karakterler yaratabiliyorsunuz. Bu web uygulamasının içerisinde tamamen cloud'da çalışıyor. Hatta bu uygulamanın bir başka versiyonunu da, yani Unreal Engine ile yapılmış bir videoyu da belki hepiniz izlediniz. Bu Matrix'in, Keanu Reeves'un bu gördüğünüz karakteri tamamen dijitalde oluşturulmuş bir karakter. Ve bu Matrix'in de yeni filminin fragmanını da gene bu oyunun içerisinde hazırlamışlardı. Onunla ilgili de bilgilere ulaşabilirsiniz. Yani burada aslında gerçekten Metaverse kavramı bu Unreal Engine'in etrafında, Epic Games'in etrafında toplanıyor. O yüzden yani dikkat etmenizi istiyorum. Gerçekten bu firmayı takip etmek çok önemli Metaverse kavramında. Bir diğer şeye geçtiğimizde belirli devrimler oldu bu teknolojilerde biliyorsunuz. Mesela işte seste ne oldu? MP3 diye bir şey çıktı. CD'leri, kasetleri, plakları kenara bıraktık. Napster'dan birdenbire şeyleri indirmeye başladık, şarkıları indirmeye başladık. Şimdi hatta işte Spotify'a üye olduk ve oradan dinlemeye devam ediyoruz. Aynı şekilde video, değil mi? Bu şu anda beni böyle izlemenizin sebebi bile bu H264 isimli bir sıkıştırma şeyi sayesinde, algoritması sayesinde YouTube gibi siteler kuruldu. Veya işte JPEG dediğimiz şey fotoğrafın, değil mi, bütün şeyini değiştirdi. Ben çocukluğumda hatırlıyorum işte fotoğrafları tab ettirmeye götürdüğümü, sizler de eminim hatırlıyorsunuzdur. JPEG birdenbire bütün şeyi değiştirmişti. Aynı şekilde 3D'yi de değiştiren yeni bir format geldi. Bu formatı daha önce duymadıysanız lütfen sizden bunu da araştırmanızı istiyorum sonrasında. GLTF formatı. Bu çok önemli, çok böyle kritik bir format. Bir sürü şeyin, bir sürü 3D datanın internette paylaşılabilmesini, internette bu 3D datanın yaşayabilmesini sağlayan bir format. Ve aynı zamanda bu formatın bize getirdiği de çok fazla yenilik var. İşte başka üç boyutlu programlar arasında birbiriyle data alışverişini sağlayabilen, işte bunların internette paylaşabilmesini sağlayan bir format. Peki biz bu formata nasıl geçiş yapabiliyoruz SolidWorks evreninde? SolidWorks Visualize sayesinde geçiş yapabiliyoruz. SolidWorks Visualize'ın bu GLTF'ye bir export özelliği var, dışarıya aktarma özelliği var ve sektördeki belki en iyi exportu yapan programlardan birisi SolidWorks Visualize. Hatta bununla ilgili bir eğitimimiz de var. Çok kısa bir eğitim. Bunu da sonrasında sizlerle paylaşabiliriz. Bu şey mesela şöyle bir videom vardı, bir ara çıkarmıştık bu arttırılmış gerçeklikle ilgili ürün tanıtımı için. Burada herhangi bir SolidWorks çizimini nasıl arttırılmış gerçekliğe getirip işte salonunuza veya herhangi bir yerde nasıl gösterebileceğinizi gösteren bir eğitimdi. Bununla ilgili de bizimle iletişime geçebilirsiniz. Size bu eğitimi paylaşabiliriz. Bu gene bu GLTF dosya formatı sayesinde gerçekleşebilen bir özellik.
Aynı zamanda Metaverse dediğimiz zaman işte bu sanal dünyalarda ürün sunumları bizim için çok önemli hale geliyor. Sanal dünyalarda toplantılar ve işte belki işte bizim işte TEKYAZ için kendi şirket içerimizde kullandığımız böyle bir sanal dünyamız var. Burada toplantılar yapabiliyoruz. İşte Zoom'da veya Teams'te değil, direkt burada toplanıp birbirimize etkileşimli olarak görüşebiliyoruz. Burada işte ekran paylaşımları, webcam kayıtlarını paylaşabiliyoruz vesaire veya direkt 3 boyutlu dosyaları da burada paylaşabiliyoruz. Birazdan yani ilerleyen etkinliğin ilerleyen zamanda bu Swoot mobilyacılık çözümümüzü de göreceksiniz. Burada gördüğünüz gibi Swoot'ta çizilmiş bir mobilyayı direkt bu 3D 3 boyutlu dünyanın içerisinde paylaşabiliyorum ve bunu bir showroom haline getirebiliyorum aslında. Hatta bununla ilgili birkaç örnek daha göstereceğim size. Ve belki sizler için daha da önemli olan kısmı direkt eğitimleri de böyle bir sanal dünyanın içerisinde oluşturabiliyorsunuz. Burada bahsettiğim bu sanal dünyaların hiçbiri arsayla veya herhangi bir üçüncü parti yazılımla ilgili değil arkadaşlar. En önemli kısmı bu. Tamamen kendi sahip olabileceğiniz, kendi web sitenizde yayınlayabileceğiniz bir sanal dünya. Onu da hemen söylemek istiyorum. Bu bir artı bir yazılım değil, artı bir oyun veya işte limitli arsa şeyi değil. Bunları direkt kendiniz bu tip şeyler oluşturabiliyorsunuz. Eğitim alanları oluşturabiliyorsunuz. Öğrencilerinizle beraber girebileceğiniz sınıflar oluşturabiliyorsunuz. Ve hatta öğrencilerinizin burada mesela şey görüyorsunuz. Almanya'dan bir öğretmen arkadaşımın hazırladığı bir alan burası. Öğrencilerin kendi kendilerine deneyimleyebilecekleri pasif öğrenim alanları oluşturuyor kendisi mesela. Bunun üzerine çalışıyor. Öğrenciler buraya girdiği zaman kendileri inceleyip bu bilgileri kendileri edinebiliyorlar. Aynı şekilde mesela benim işte kendi oluşturduğum bu artificial intelligence'la, yapay zeka ile oluşturduğum bazı resimleri sergilediğim NFT galerileri oluşturabiliyorsunuz. Ve işte burada tekrar şeye geri dönüyoruz. Mesela mobilya çözümü için şu anda aktifte bulunan şu web sitesinden girebilirsiniz. Tekyaz.com Metaverse Mobilya web sitesinden girip inceleyebilirsiniz. Hatta ben de şu arka planda açmıştım aslında sizler için. Şöyle hemen kısaca size gösterebilirim. Burada girdiğiniz zaman direkt içerisinde dolaşıp klavyenizle işte etrafı gezebildiğiniz bir ortam burası. Sizler de girdiğiniz zaman kendinizi görebilirsiniz. Direkt burada SolidWorks çizimlerini görüyorsunuz. Yani burada sağda solda gördüğünüz her şey SolidWorks'ün kendi çizimleri. Gene bunların hepsi bu GLTF dosya formatı sayesinde var olabilen çözümler olmuş oluyor.
Dediğim gibi burada bu çok önemli ve bunu sanal gerçeklik gözlüğü de eğer takarsak yine sanal gerçeklik içerisinde dolaşabiliyoruz. Bu kısım bizim için gerçekten çok önemli. Ve hemen devam edeceğim. Pardon. Evet, şöyle açtım. Şimdi peki sanal gerçeklik deyince bizim SolidWorks'te sanal gerçekliğe geçiş nasıl olabiliyor? Herhangi bir SolidWorks çizimini sanal gerçeklik gözlüğünü takıp aslında inceleyebiliyorsunuz. Direkt içerisinde gezinmeye başlayabiliyorsunuz. Bunun için de tek ihtiyacınız olan eDrawings Professional aslında lisansı. Ve bu eDrawings Professional lisansı sayesinde herhangi bir SolidWorks çizimini direkt sadece aç deyip hiç ekstra bir işlem yapmadan, yani direkt SolidWorks ASM, SLD, PRT dosyasını direkt dosya aç deyip açabiliyorsunuz. Bu benim 2019'dan sanırım çektiğim birkaç fotoğraf. Burada da işte bir canlı gösterimde eski işte fiziksel etkinliklerde böyle canlı gösteriyorduk bu gözlüğü ve teknolojiyi. Direkt birebir inceleyebiliyorsunuz. Burada da 3. Bin Yıl Eğitim Kurumu'ndan hocamızın bir şeyini çektim, koydum ekran görüntüsünü. YouTube'da bir videosu da var bununla ilgili. Dediğim gibi direkt bu bizim için çok müthiş bir teknoloji. Mesela bunu kullanan böyle müşterilerimiz var. Fuarlara götürüyorlar. Mesela Arcan firmasından Ozan Bey'i görüyorsunuz sağ tarafta. Çok büyük üretim hatları kuruyorlar. Çok büyük üretim hatları tasarlıyorlar ve bunları fuarlara götürmek mümkün olmuyor. Ve sadece bir sanal gerçeklik gözlüğü ve uygun bir iş istasyonuyla beraber direkt bütün ürün gamlarını müşterilerine gösterebiliyorlar. Uzun zamandır kullanan bir firma Arcan'da bu teknolojiyi ve dediğim gibi sadece ihtiyacınız olan şey bir sanal gerçeklik gözlüğü ve buna uygun bir iş istasyonu. Sanal gerçeklik programlarını çalıştırabilecek bir iş istasyonu. Orada da ekran kartı biraz önem kazanıyor. Ve de işte yazılım, eDrawings yazılımıyla direkt zaten giriş yapabiliyorsunuz. Burada tekrar çekilişi hatırlatalım. Çekiliş için soruya doğru cevap vermeniz gerekiyor ve çekiliş kodunu sağ tarafta görebilirsiniz. Şimdi özete geçip bitiriyorum sunumumu. Ponzi şeması benzerlerine şüpheyle yaklaşmalıyız demek istiyorum tekrar. Lütfen böyle arsa satan, size sadece kar vaat eden, hiçbir ekstra size bir fayda sağlamayan metaverse kavramlarından uzak durun. Uzak durmasını isteyin öğrencilerinizin. Hep şüpheyle yaklaşalım.
Statik evrenlerden bahsettik. Hani bu statik dünyalar. Evet, bu statik dünyalar belirli meblağlara yerler satıyorlar size ama bunlardan hangisinin popüler kalacağını bilmiyoruz. Geçmişte de bu tip uygulamaların popülerliğini gitgide kaybettiğini gördük. Ondan dolayı bunlara da biraz dikkatle yaklaşalım. Ama evet, popüler kalacağını düşündüğünüz bir evren varsa evet, oranın bir değeri olacaktır. Yani şu Samsung'un dükkanının yanındaki dükkanın bir reklam değeri kesinlikle olacaktır. Onu da şey yapamıyoruz, yok sayamıyoruz. Metaverse ile ilgili kesinlikle Epic Games'i takip etmelisiniz. Epic Games bu konuda çok farklı şeylerle çalışıyor. Bu Web VR ve Web AR teknolojileri ulaşılabilir bir şekilde hayatımızda sizlere de gösterdiğim gibi direkt webde çalışabilen, her bilgisayardan, telefondan girebildiğiniz uygulamalar geliştirebiliyoruz. Bunlarla ilgili de hizmet vermeye de hazırız aslında. Böyle sanal sınıf ortamları oluşturmak, bunlarla ilgili çalışmalar yapmak isterseniz lütfen bize ulaşın, beraber görüşelim. Dediğim gibi bu pasif deneyim alanları bence çok eğlenceli gözüküyor. Burada yepyeni bir eğitim tasarım fırsatı var aslında. Dünyada ilk gerçekten olabilme fırsatımız mevcut. Bunlarla ilgili çalışmalar yapabiliriz. Dediğim gibi ve de eDrawings programıyla direkt sanal gerçekliğe giriş yapabiliyoruz. Bunlarla ilgili de gene çalışmalarımızı her zaman yapabiliriz. Bu sanal gerçeklik gözlüğünü ve uygun donanımları sizler için temin edebiliriz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. LinkedIn eğer kullanıyorsanız da lütfen beni ekleyin. Oradan da irtibatta kalabiliriz. Evet, bu güzel etkinlik için teşekkür ederim Mustafa Bey.
Teşekkür ederiz Ali Sinan Bey. Çok sağ olun. Gerçekten çok farklı bir teknolojiyi bugün eğitimcilerle buluşturduk. Onun için çok teşekkür ederim. Ben bu alanda ufak, çok böyle kısa, tabii ki Visualize ve Composer'ı böyle 2-3 dakika anlatmak çok zor ama oradaki çalışmalarınızdan da bahsedebilirseniz belki burada endüstriyel tasarım alanında, mobilyacılık alanındaki hocalarımıza da ilham olmuş olur.
Tabii Mustafa Bey, çok haklısınız. Bugün biraz daha ben hep işte SolidWorks Visualize'den, Composer'dan bahsediyoruz. Bugün biraz daha böyle farklı şeylerden bahsedelim dediğim için aslında hani çok onlara girmedim. Kesinlikle SolidWorks Visualize ve Composer'da nasıl çalışmalar yapılıyor? Visualize zaten çok iyi bir render programı, render çözümü bildiğiniz gibi fotoğraf gerçekliğinde görseller, animasyonlar oluşturmak için, sunumlar oluşturmak için bizim vazgeçilmez programımız.
Evet.
O noktada yani rakiplerinden ayrışıyor, çok farklı özellikleri var, çok hızlı bir program.
O noktada öyle direkt görselleştirme konusunda Visualize'ı bahsedebiliriz. Aynı zamanda Composer'da Composer'ı ya eminim bütün hocalarımız bir şekilde duymuştur diye tahmin ediyorum ama bazen de şeyden kaçabiliyor. Bazen yani bilmiyor olabiliyoruz. Mesela ben ondan çok hep söylerim. Ben TEKYAZ'a girdiğimde Composer'ı bilmiyordum ve işte 4 senedir hani Composer'ı böyle iyi bir şekilde öğrendim ve yani çok çok üzülüyorum. Yani eskiden tasarımcıyken çalışırken Composer'ı bilmediğime çok üzülürüm. Bunu her zaman da ifade ederim. Çünkü Composer dediğimiz şey aslında ne? Böyle hocalarımızın kafasında hemen canlanması için iki tane örnek verebiliriz Mustafa Bey. Composer, IKEA'nın bu kurulum kılavuzlarını oluşturduğu, Lego'nun bu işte parçaları tek tek nasıl birleştireceğini bütün çocuklara anlattığı, aslında program Composer. Direkt böyle canlandırabiliriz ve burada da farklı yeteneklerle, animasyonlarla ürünlerimizi, projelerimizi karşı tarafa aktarmamızı sağlayacak çözümlerimiz. Bunlarla ilgili de her zaman hem eğitimlerimizle hem desteğimizle sizlerin yanındayız. Zaten eğitimlerimiz TEKYAZ Online'dan çok bahsedilmedi sanırım aslında başladığımızdan beri ama
Evet, o tarafı da çok ufak bahsederseniz, hatta işte akademik platform, TEKYAZ Online tarafı, sizin direkt Composer ve Visualize özelindeki eğitimleriniz de çok kıymetli. Onlardan da ufak bahsedip çekilişimize geçebiliriz.
evet, isterseniz hemen ondan da şey yapalım. Ben de hatta şöyle ekran paylaşımını tekrar alabilirsem eğer burada da size hemen şöyle göstermek isterim. Bizim TEKYAZ Online diye sanırım 2 sene oldu değil mi Mustafa Bey? Burayı herhalde başlatıldı projeyi.
Evet, yaklaşık sene.
TEKYAZ Online sitesi içerisinde eğitimlerimizi yayınlamaya başladık. Bütün herkes, bütün alanındaki uzmanların kendi hazırladığı eğitimleri burada direkt paylaşmaya başladık ve burada çok engin bilgiler var gerçekten. Hem SolidWorks tarafında hem Simulation tarafında, işte electrical çözümü, işte görselleştirme tarafında benim hem Composer hem Visualize eğitimlerim var. Ondan sonra işte Cimatron'a kadar SolidCam, DraftSight, gördüğünüz gibi böyle bir sürü eğitim içeriği var. Bunların hepsini çalıştığımız firmalara ücretsiz olarak sağlıyoruz bu eğitimlerin hepsini. Ve buradan direkt birebir firmaların ve öğretmenlerimizin bunlardan faydalanmasını sağlıyoruz. Onu da hemen bahsetmiş olalım. Composer, Visualize ile ilgili de eğitimleri buradan ulaşabilirsiniz.
Çok emek verilerek hazırlanmış bir platform. Öncelikle sizlere de çok teşekkür ederiz bu platformdaki emekleriniz. Bugünkü harika sunumunuz için Ali Sinan Hocam. Hocam diyorum, aynı zamanda TOBB'daki göreviniz ve <laughs> şirketteki görevinizden dolayı çok teşekkürler. Çok farklı bir vizyondu, çok farklı bir sunumdu. Ben buradaki tüm eğitimcilerin adına çok teşekkür ederek çekilişe geçmek istiyorum.